Selamunuz aleyküm arkadaşlar. Hastayım bu arada. Size diyeceğim tek şey o. Şimdi biliyorum bu çok tuhaf yerden geldi ama kankam bunları yapıyorsa, yani birkaç gündür kankam bunları yapmasını izliyorum. O yüzden ben de yapıyorum jenemeler. Kankama sormadım ama Star Moon'u eleştiriyoruz. Size söyleyecek tek bir şeyim var. Bu benim ilk eleştiri videom. İnşallah güzel olur. Neyse. Bir karakter. Madamın karakteri bu. Allah'ım, Star Moon çok tatlı. Çok tatlı yiyeceğim. Şuna bakın. Tipe bakın. Yerim. Normalde Starlight, Star Moon. Starlight mi demeliyim? Star Moon mu demeliyim? Starlight diyeceğim. Kendisi normalde karakterleri kendi stiline göre değiştiriyor da bu. <laughs> Yani Star Moon. Bu arada Star Moon karakterinin adı, Starlight kanalının adı. Karıştırmayın. Star Moon zaten benim stilimde sayılır. Çok tatlı. Deneyeyim mi belki? Bir ben de benim stilimde ben birkaç şey eklerim belki. Evet. Bu. Bu sonuç. Tatlı oldum bilmiyorum. Normalde tatlıydı. Çok bir şey değiştirmedim. Toka filan ekledim. Ne bileyim ya, canımın istediğini yaptım işte, anla. Sen zaten çok tatlısın. Star Moon. 2. İçerik. Şimdi ben buradan bir tane video açacağım. İşte burada.
So they tell me that you're looking for a girl like me. So they tell me that you're looking for a girl like me. Ah, you're looking for a girl like me.
Video aşırı şeker. Bu beceriyi nereden buluyorsun? <laughs> Bak şöyle bekledim. Yok şurada hata vardır, şuraya göstereyim diye de hata yok. Ben daha iyisini yapamam. <laughs> Çok çirkin gülüyorum. Neyse. Bir tane açayım bari, ne yapacağız? Bir dakika bekleyin. Heh, buldum.
Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Mesela aşırı tatlı bir video. Sonunda hata bulabildik en azından. Neyse. Çok güzel olmuş olmasına da bence fotoğrafları editleyebilirdim. Çünkü piksel piksel görünüyor. YouTube kaliteyi yemiş ya hani. Burada kalite nana yemiş. Yani ben editlemeyi denemeyeceğim. Deneyeyim mi? Yok, denemeyeceğim. Çünkü Piksel pikselken ben editleyemiyorum zaten. Sen editleyebiliyorsun ama. Editlemişliğin var. Hatırlatırım. O yüzden bence editlesen daha güzel olabilirdi. Tabii belki yer doldurucu için de olabilir. Bilmiyorum. Neyse. Profil fotoğrafı. Ya Rabbim bu ne? Yiyeceğim. Hayır yani bir de kendi çizmiş. Kraliçe. Topluluğa fotoğrafını atmışsın zaten var ya, o yorumlarda bir tane hate görseydim var ya, neyse. Şimdi editleyeceğim. Karakteri editleyeyim mi? Editleyeceğim ya. Editleyeceğim.
I'm going back to 505. If it's a 7-hour flight or a 45-minute drive. In my imagination, you're waiting, lying on your side, with your hands between your thighs. Darling, what did you expect? I'd probably still adore you with your hands around my neck. Or I did last time I checked. Not shy of a spark. The knife twists at the thought that I should fall short of the mark. Frightened by the bite, though it's no harsher than the bark. The middle of adventure, such a perfect place to start. I'm going back to 505. If it's a 7-hour flight or a 45-minute drive. In my imagination, you're waiting, lying on your side, with your hands between your thighs.
You've had to greet me with goodbye. I'm always just about to go and spoil the surprise. Take my hands off of your eyes too soon.
Edit yapamadığım için belki bir tane daha dinlerim, bilmiyorum sonra. Video olarak olur ama belki, ne bileyim işte. Neyse, voila, bu var şu anda bende. İnşallah beğenirsin. Görüşürüz. Ke.